Arkadaşlar merhabalar. kırk soruluk bir testimiz vardı. Onun çözümlerini yapacağız. Şimdi başlayalım. Bir X katısının doymamış çözeltisine ayrı ayrı gerçekleştiriliyormuş buradaki işlemler. Buradaki grafiklerden hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Aynı sıcaklıkta diyor X ekleme. Aynı sıcaklık su, sıcaklıkta su buharlaştırma. Şimdi doymamış bir çözeltime ben ne yapıyorum? X miktar ekliyorum. Ee, yani ben ne ekliyorum? Tuz ekliyorum. Yani ne ekliyorum? Çözünen ekliyorum. Ortamdaki çözünen miktarı artırmış oluyorum. İkinci öncülde diyor ki, bu birinci öncülüm olsun. İkinci öncülde diyor ki aynı sıcaklıkta su buharlaştırma. Su nedir? Çözücüdür. Ortamdan ben çözücüyü uzaklaştırıyorum, düşürüyorum. Devam edelim. Çözünen tuz kütlesi diyor zamanla artmıştır. Çözünen tuz kütlesi zamanla artmamıştır arkadaşlar. Evet, birinci öncülde arttı ama ikinci öncülde ben çözücüyü ortamdan çekiyorum. Dolayısıyla çözemeyeceğim. Belki de daha fazla bir miktarda tuz çözemeyeceğim. O yüzden her zaman artar diyemem. Çözmeden de bırakabilirim. Kütlece yüzde derişim zamanla artmış demiş. Benim kütlece yüzde derişim formülüm neydi? M çözünen bölü M çözeltiydi değil mi? Burada çarpı yüz var. Çözelti dediğimde çözücü artı çözünenden oluşuyor. M çözünen miktarım benim zamanla arttı. Değil mi arkadaşlar? Ben bir miktar artırdım. Dolayısıyla otomatik olarak benim kütlece yüzde derişimim de artacaktır. İkinci öncülüm de doğrudur. Çözelti kütlesi sabit demiş. Çözelti kütlem benim sabit mi? Çözeltim neydi benim? Çözücü ve çözünenden oluşuyordu. E ben ikisine de bir çözünen ekledim. Çözücüden biraz düşürdüm. Ne kadar düşürdüm, ne kadar artırdım bana bir miktar belirtmiş mi? Belirtmemiş. Sabit kalmayacağı kesin. Ee, yani bir değişim olacaktır burada. Ya azalacaktır ya çıkacaktır. Eşit miktarda deseydi evet sabit kalabilirdi ama öyle bir öncül de öyle bir şey de dememiş. Belirsiz olduğu için bunu da doğru alamayız. Yalnızca iki doğru diyoruz. Devam edelim. Yukarıda verilen karışımlar doğru ayırma yöntemlerine göre takip edildiğinde hangi rakama ulaşılır? Bakalım. Şeker pancarından şeker eldesi özütleme işlemiydi. Biz diğer bir ismine ne demiştik? Ekstraksiyon demiştik. Flotasyon bir yüzdürme işlemiydi arkadaşlar. O yüzden bu taraftan gidemeyiz. Tuz şeker katı katı karışımlarda, katı katı karışımlarda biz ayrımsal kristallendirmeyi kullanıyorduk. Cevabım iki yani Bursa. Devam edelim. Yukarıdaki etil alkol su karışımına ayırma düzeneği verilmiş. Yanda bahsediyor.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Kaynama noktası farkından yararlanılmıştır. Evet. Kaynama noktası farkından yararlanılıyor burada arkadaşlar. Sıvı sıvı karışımlar, sıvı sıvı bir karışım kullanılmış. Kaynama noktası düşük olan önce buharlaşacaktır. Daha sonra buradaki soğuk su girişi ve çıkışından dolayı yoğunlaşacak ve burada tekrardan toplama kabında sıvı hale gelecektir. Kaynama noktası düşük olan burada hangisi? Alkol değil mi? Dolayısıyla toplama kabında ilk önce alkol oluşacaktır. Toplama kabında öncelikle su toplanır demiş. Yanlış. Alkol olacaktır. Cevabım Bursa. Diğer seçenekleri de inceleyelim. Düzeneğin adı ayrımsal damıtma düzeneğidir. Evet. Soğutucu kısmında gaz haline geçen bileşen yoğunlaştırılır. Evet. Gaz haline geçiyor burada, buharlaşıyor. Daha sonrasında burada soğuk su girişi ve çıkışından dolayı buha- yoğunlaşıyor. Burada tekrar sıvı hale geliyor. Doğru. Etil alkol su karışımını ayırması yüzde yüz verimle gerçekleşmez. Hayır, yüzde yüz verimle, evet yüzde yüz verimle gerçekleşmez. Çünkü sıvılar arkadaşlar her sıcaklıkta buharlaşır demiştik. Olay, dolayısıyla yüzde yüz gerçekleşmez. Cevabım Bursa. Devam edelim. Buna göre kaplardan hangilerinde homojen bir karışım oluşur? Homojen bir karışım arıyoruz. Bakalım. Sıvı halde bulunan aşağıdaki maddelerden üç ayrı kapta beş yüzer mililitre yer almaktadır. Hepsinden bundan varmış. Daha sonra bunların üzerine beş yüz mililitre saf su eklenmiş aynı koşullarda. Biz çözünen, homojen olması için çözünen olması, yani tek bir faz olması gerekiyor. Dolayısıyla ne demiştik? Apolar, apolarla, polar polarla genellikle çözünür demiştik. Benzer benzeri çözer ilkesiyle devam edelim. Benim metanolüm neydi arkadaşlar? Alkolüm polardı. Benim karbon tetraklorüm bahsetmiştik. Apolardı. Hatta yapısını da açmıştık şu şekilde değil mi? Molekül geometrisi düzgün dağılmıştı. Hatta karbonun değerlik elektron sayısı dörttür. Değerlik elektron sayısı kadar bağ yaptığı için apolardır demiştik. Daha sonrasında benzene gelelim. Benzen arkadaşlar şu şekilde. Şimdi e, burada neyi göz önünde alacağız biliyor musunuz artık? Bu da bir apolardır bu arada. Hidrokarbondur bu da. Hidrokarbonların hepsi de apolardır. Burada baz alacağımız bizim apolar. Apoları polar, poları çözecek, çözme, çözecek diyeceğiz ve devam edeceğiz. Polar nedir? Su da bu arada polardı. Yani polar poları çözecek olan Adana'dır. Diğer iki ve üç apolar olduğu için suyun içerisinde çözünmeden kalacaktır. Devam edelim. Yemek tuzunun suda çözünme olayı. Bunu da bahsetmiştim yine arkadaşlar. Devam edelim. Karışımda iyon ve dipol bağları oluşur. İyon dipol bağları oluşacaktır değil mi? Neydi? H iki O polar. Sodyum klorür de neydi? İyonlarına ayrışacaktır. İyonik bağ olduğu için.
İyon dipol bağları oluştu. Sodyum e, suda sodyum artı ve klor eksi iyonları oluş, e, bulunacaktır. Evet, benim suyumun içerisinde bunlar anyon ve katyonlarına e, oluşacaktır. Katyonların etrafı suyun kısmi pozitif uçlarıyla etkileşir demiş. Biz suyu bu şekilde ayırmıştık. Oksijen daha elektronegatif olduğu için arkadaşlar kısmi negatiftir. E, hidrojen de kısmi pozitiftir. Dolayısıyla benim artım eksim birlikte çekilecek. Artım eksim birlikte çekilecek. Ne oldu? Ne diyor burada? Katyonların etrafı suyun kısmi pozitif uçları. Katyonların etrafı suyun kısmi pozitif uçlarıyla mı bir araya gelmiş? Hayır. Gördüğünüz gibi katyonlar oksijenin kısmi negatifleriyle bir araya gelmiştir. Yani cevabım C'dir, yanlıştır. Ee, beşinci Denizli ne diyor? Çözelti oluşur diyor. Evet, çözelti oluşur. Tuzlu su. Tuz suda homojen bir şekilde dağılır. Evet, bu da doğru. Cevabım C. Devam ediyoruz. Yukarıdaki karışım türlerine ait örneklerden hangileri doğrudur? Bakalım. Çözelti kirli havaya bir örnek demiş. Çözeltim neydi arkadaşlar? Homojendi. Ben homojen bir karışım arıyorum. Peki havayı biz ne diye e, nitelendirmiştik? Homojen demiştik. Kirli havaya ne demiştik? Heterojen demiştik değil mi? Çünkü içerisinde katı parçacıklar vardı. Hatta biz buna ne demiştik? Aerosol demiştik. Dolayısıyla çözelti diyemem, yanlış. Süspansiyon ve emülsiyonu biz nasıl e, tanımlamıştık arkadaşlar? E, S E S demiştik ve S S K demiştik. Sıvı sıvı karışımlara emülsiyon, sıvı katı karışımlara süspansiyon demiştik. Süspansiyon sıvı katı karışımı, evet, sıvı ve katı, tebeşir tozu, tebeşir ve tebeşir tozlu su demiş. Evet, ikinci öncülüm doğru. Emülsiyon sirke demiş. Bir kere sirke homojen bir karışımdır. E, emülsiyondan bahsedemem. O yüzden cevabım yalnızca iki olacak. Bursa olacak. Devam edelim. Yukarıdaki karışımlara uygulanacak en uygun ayırma yöntemleri aşağıdakilerde hangisine doğru verilmiştir? Demir tozu talaş. Evet, mıknatıslanmayla nedir? Demir tozu çekilecektir. Ayıklama işlemi un ve taş. Ayıklama işlemiyle taşı ayıklayacaksın. Un kalacaktır. Evet, doğru. Kum talaş yüzdürmeydi. Evet, iki tane katı parça e, katın vardı. E, ikisinin arasında öz kütlesi olan bir sıvı eklerdim. Mesela biz buna su eklemiştik hatta. Ne olacaktır? Kum dipte batacaktır. Talaş yukarıda kalacaktır ve siz yüzdürme işlemiyle, yani flotasyon demiştik hatta diğer bir ismine de, e, talaşı ayıracaksın. Daha sonrasında da kumu süzerek kumu ayıracaksın. Cevabım Edirne doğrudur diyoruz. Şimdi gelelim sekize. X, Y, Z e, etiketlenen üç farklı karışım mikroskop altında incelendiğinde aşağıdaki parçacık boyutlarında oldukları belirleniyor. Sonra demiş ki buna göre sınıflandırması nedir? Şimdi biz bu sınıflandırmaya ne demiştik arkadaşlar?
Hatta şöyle demiştim. Çözelti, kolloid ve süspansiyon demiştim. Değil mi? Ee, on üzeri eksi dokuz metreden küçükse çözeltiydi. on üzeri eksi altı ile n üzeri eksi dokuz ise kolloiddi. Daha sonrası da süspansiyondu. Buna göre bakalım şimdi, inceleyelim. X karışımında katı taneciklerin on üzeri eksi beş boyutunda olduğu gözleniyor. on üzeri eksi beş boyutundaysa nedir? Süspansiyondur. Y karışımında on üzeri eksi dokuz boyutunda katı tanecikler gözleniyor. on üzeri eksi dokuz neymiş? Burasıymış. Z karışımında on üzeri eksi yedi boyutunda arasındaydı. Burası da Z karışımı olacak. X, Y, Z. X'im benim süspansiyon. Şöyle şöyle. Çözelti ve kolloid. Evet, cevabım Bursa arkadaşlar. Devam edelim. Yukarıda verilen karışımlar ve ayırma yöntemlerinin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım. Benzin su karışımı, sıvı sıvı karışım ayırma hunisiyle arkadaşlar. Tebeşir tozu su karışımı süzme, tuz ve şeker ayrımsal kristallendirme demiştik. bir Bursa, iki Adana, üç Ceyhan. Cevabım Ceyhan arkadaşlar. Aşağıdaki yöntemlerden hangisinde tanecik boyutu ya da özelliği kullanılamaz? Kullanılmaz. Tanecik boyutu dediği için neye bakacağız? Ayıklama, eleme, süzme ve diyalize bakacağız arkadaşlar. Bakalım. Filtreleme demiş. Arkadaşlar filtreleme bir süzme işlemidir zaten. Katı gaz taneciklerinin süzgeç denilen bir alet yardımıyla ya da bir filtre yardımıyla süzülmesidir. İşte fabrika bacalarından veya araba egzozlarından çıkan gazın filtrelenmesi buna bir örnektir. Tanecik boyutu farkından yararlanılır. Eleme demiştik. Evet, eleme neydi? E, pirincin pardon, e, kum ve çakıl taşının e, ayrıştırılması ya da unun elenmesi demiştik. Süzme işlemi makarna suyunun makarnanın suyundan işte e, süzülmesi. Evet. Çöktürme işlemi çöktürme işlemi arkadaşlar yoğunluk farkından ayrı yoğunluk farkından yararlanılarak bir ayırma yöntemidir. Dolayısıyla cevabım Denizli'dir. Yine ayıklamada işte pirinci, mercimeği yabancı maddelerden ayrılmasıdır diye örneklendirebiliriz. Devam edelim. Aşağıdaki karışımlara uygulanan yöntemlerden hangisi yanlıştır? Görebiliyor musunuz? Böyle yapayım. Aşağıdaki karışımlara uygulanan yöntemlerden hangisi yanlıştır? Benzin su ayırma hunisi. Evet, benzin su ayırma hunisi ile Ayrılıyor. Tuzlu su buharlaştırmayla ayrılıyor. Suyu buharlaştırırsın, tuz kalır. Tuz, şeker, iki tane katı maddem var. Ayrımsal kristallendirmeydi. Doğru. Kumlu su süzmeydi. Evet. Süzgeç kağıdında kum kalır. Altta da su kalır. Doğru. Demir ve nikel tozu mıknatıslanmayla, mıknatıs ikisini de çekecektir. Bir ayırma gerçekleşmeyecektir. on bir Edirne. on ikiye gelelim. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Tüm karışımlar fiziksel yöntemlerle ayrılabilir. Tüm karışımlar fiziksel yöntemlerle ayrılabilir diye bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Pardon. Yanlıştır. Süzme yöntemi sadece katı sıvı karışımlara uygulanır. Süzme yöntemi sadece katı sıvı karışımlara uygulanmıyor. Katı gaz taneciklerine de uygulanıyor. Hatta ne dedik? Fabrika bacalarından çıkan ya da işte egzoz gazlarından çıkan gazın filtrelenmesi dedik. Yanlış. Filtrasyon işlemi tanecik boyutu farkına dayanır. Filtrasyon işlemi tanecik boyutu farkına dayanır. Bundan bahsediyoruz zaten. Dediğim gibi egzozlardan çıkan, araba egzozlarından çıkan, fabrika bacalarından çıkan gazların filtreleme işlemidir. Cevabım Ceyhan'dır. on üçe geçelim. Aşağıdakilerden hangisinde çözünme özelliği kullanılarak ayırma işlemi yapılamaz? Çözünme özelliği, yani bir çözünme gerçekleşecek. Tuzlu peynirin tuzundan ayrılması. Evet. Tuz nedir? Suya atarsın. Tuz erir. Tuzundan ayırırsın. Doğru. Gül yapraklarından aroma eldesi. E, çözünürlük farkından yararlanarak ayırma yöntemlerimiz bizim nelerdi arkadaşlar? Kristallendirme, özütleme, diğer bir ismi ekstraksiyon, e, işte aktif kömür yüzeyinde tutma demiştik, iyon değiştirici reçineler demiştik değil mi? Gül yapraklarından e, aroma eldesi bir özütleme işlemidir. Yani bir çözünme işlemidir. Doğru. Yasemin çiçeğinden parfüm eldesi bir özütleme işlemidir. Doğru. Kanın santrifüjlenmesi. Bu bir dursun. Bitki özel, e, özlerinden ilaç eldesi. Bu da bir özütleme işlemidir arkadaşlar. Kanın santrifüjlenmesi arkadaşlar. Santrifüjlenme merkez kaç yardımıyla askıda kalan taneciklerin dibe çöktürülmesi işlemidir. Dolayısıyla burada bir çözünme işleminden söz edemeyiz. Cevabım Denizli. on dörde geçelim. Buna göre bu yöntem ve özelliklerin doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisi gibidir? Bakalım. Diyaliz. Diyaliz nedir arkadaşlar? Tanecik boyutuydu değil mi? Ee, kolloid karışımların ince ve gözenekli zarlardan geçirilmesi işlemidir. Nedir? Böbrekteki, böbrekteki kanın süzmesine örnek vermiştik. Ayırma hunisi. Ayırma hunisi arkadaşlar öz kütle, yani yoğunluk farkından yararlanarak neydi? Alko, e, su ve zeytinyağı örneğini verebiliriz. Ayrımsal damıtmada kaynama noktası farkından yararlanılarak bir ayırma işlemidir. Sıvı sıvı homojen karışımların ısıtılarak buharlaştırılması işlemidir. bir Bursa, iki Adana, cevabım Ceyhan arkadaşlar. on beşe gelelim.
Ee, buna göre aşağıdaki bazı karışımlar verilmiş ve ayırma yöntemleri verilmiş. Bunlardan hangisi yanlışmış? Bakalım. Kandaki metabolik artıklar temizlenmesi biz neyle yapıyoruz? Diyalizle yapıyoruz. Bunu biliyoruz artık. Çayın demlenmesi ekstraksiyon demişiz. Doğru. Diğer bir ismi özütlemedir arkadaşlar bunun. Evet. Tuz şeker karışımı katı katı bir homoje, katı katı karışımın ayrılmasına biz ayrıştırılmasında ne kullanıyorduk? Ayrımsal kristallendirme kullanıyorduk. Doğru. Mazot su karışımı demiş. Mazot su karışımını ayırma hunisiyle yapıyoruz arkadaşlar. Yoğunluk farkından yararlanılarak yapılan bir ayırma yöntemidir. Süzme ile evet alkol su karışımını ben ayıramam. Dolayısıyla bu da e, doğrudur. Cevabım Edirne'dir. Devam edelim on sekize. Yukarıdaki verilen özelliklerden hangileri karışımları bileşenlerine ayırmada kullanılabilir? Bakalım. Tanecik boyutu evet. Erime noktası, kaynama noktası evet. Kütle hayır. Biz öz kütleyi kullanıyoruz. Çözünürlük farkından yararlanarak ayırma evet. Neydi bunlar? Kristallendirme, özütleme vesaire. Bu da doğru. Cevabım bir, iki ve dört olacak arkadaşlar.